Şöyle
Bugün vallahi ya Netanyahu ya Başbakan, özür dilerim, ya Cumhurbaşkanı ya Savunma Bakanı. Üçünden birini çok okuduğum için bir tanesi konuştu.
Genelkurmay Başkanı konuştu.
Biz diyor asker şey diyor hastaneleri, sivilleri silah dağıtmaya daha hızlı bir şekilde devam edeceğiz diyor. Yani adamlar gözünü kan bürümüş, insanlıktan çıkmış,
Dur diyen de yok.
Dur diyen değil, arkadan alkışlayan var, silah veriyor, mermi veriyor, gıda veriyor, yemek veriyor, onu veriyor, bunu veriyor. Ama dediğim gibi bunların kafasında bir plan vardı. Şu an o planın dışındalar.
Bence de.
Şimdi bu planın dışında olma bunlara daha ne kadar büyük bir baskı yaratacak. Bunlara daha ne kadar büyük bir şey yapacak, bunu zaman gösterecek.
Kaybedecek.
Ha, bundan sonra da geri adım atarlar mı? Ya buradaki olay çok yani işin bir tabii onların açısından manevi boyutu var. Ama yakın süredeki bu uzun vadedeki olay.
Hı hı.
Vaat edilmiş topraklar onların açısından uzun vadedeki olay. Kısa vadedeki olay şu. Biz şu şeydeki 3'te 2'si yaklaşık İsrail'in önünde, 3'te 1'i yaklaşık Gaza'nın önünde olan şu gaz yataklarını nasıl hemen çıkarıp paraya çeviririz. Şu an bütün olay bunun üzerinden.
Tabii tabii.
Size bir tarih vereyim. Yani tarih vermeden tarih vereyim.
Buyurun.
Eğer, ha bakın diyorduk ya başta, hatırlıyor musunuz? Ya bunun sonundan hatırlıyor musunuz? Bir Filistin devlette çıkacak gibi gözüküyor.
Hı hı.
Herkesin kabul ettiği. Bu hala bence kuvvetle muhtemel. Onun çıktığı günü size söyleyeyim mi ne olacak? Yazın bir yere. O kabul edildiği gün 6 ay içerisinde Kuzey Kıbrıs'ta kabul edilecek.
Yazıyoruz.
Çünkü puzzle, oradaki gaz puzzle'ı sadece Gazze ile İsrail'le bitmiyor. Kuzey Kıbrıs'ın çözülmesi lazım. Yani kabul edecek derken hani devlet olarak kabul edilecek veya bilmiyorum form ama görün eğer bu biterse kağıt üzerinde iyi kötü biter demedim. Kuzey Kıbrıs meselesi o da bence aynı anda çözülecek çünkü puzzle bitmiyor
Yani bambaşka bir yere evrilecek.
Şeyi tam anlayamadım.
başka türlü.
Yani Filistin devleti, herkes iki devletli falan filan deniyor da yani nasıl bir devlet, kimin iradesiyle oluyor, nasıl oluyor onu anlayamadım.
Filistin kısmı hocam.
Evet.
Filistin kısmı.
Evet, evet.
Hocam onu bilmiyoruz. Ben sadece bunlar öyle bir noktaya getirmek istiyorlar ki bittiğinde
Bunlar dedim İsrail. Tamam.
İsrail'in şu anki Siyonist kafası.
Tamam. Tamam. Tamam.
Bunlar öyle bir noktaya getirmek istiyorlar ki eğer kabul ettirebilirlerse, kendi istedikleri askeri müşterekleri yakalarlarsa günün sonunda tamam hadi anlaştık biz artık savaşmıyoruz.
Hı hı. Tamam. Tamam.
Benim sınırlarım böyle, senin sınırların böyle, hadi ben de seni kabul edeceğim noktasına gelecek. Çünkü bence İsrail uluslararası arenada Filistin'i kabul etmeden, yani Filistin'de fiili bir devleti kabul etmeden bir yere kadar gidebileceğini biliyor. Karşısına belki Türkiye'yi bekliyor, Rusya'yı bekliyor, Çin'i bekliyor, İran'ı bekliyor, belki başka ülkeleri bekliyor.